Merhaba değerli yatırımcı arkadaşlar. Kripto Yasası kanalına hoş geldiniz. Bugün e, çok güzel bir haber aldık. Posschain'in borsa listelenmesi geliyor. B,TMART borsa, borsası duyuru yaptı. Posschain'i listeliyoruz diye. Hatırlarsanız biz yaklaşık bir ay önce bir tane video yapmıştık Posschain ile ilgili. Bugün e, borsa listelenmesi haberini inceleyeceğiz. Bilmeyen arkadaşlar için Posschain'i kısa bir şekilde tanıtalım. Çapraz zincir ekosistemi arkadaşlar bu. Posschain tüm eski, mevcut ve gelecekteki blok zincirlerinin sorunsuz bir şekilde ölçeklenmesini ve birbirleriyle iletişim kurmasını sağlayan yeni nesil bir blok zinciri protokolüdür diyor. Arkadaşlar şimdi B,TMART borsasına geliyoruz ve burada yaklaşık altı Ağustos'ta, yani iki gün önce bir tane haber var. İşte Posschain listelenmesi burada. Gördüğünüz gibi B,TMART borsası Posschain. Bu tabii ki çok güzel bir haber. Tabii ki de e, ben uzun vadeci olduğum için her zaman için uzun vadede ne kadar kazandırır? Bugün bunu konuşacağız. Tabii bir borsaya girdiği zaman her zaman için, yani bir borsada olduğu zaman daha güvenilir olur. Daha iyi olur çünkü hacimi artar, alımı artar. Bu her zaman için güzel bir haber. Bu haberden sonra zaten yükseliş başlayacaktır. CoinMarketCap'te de zaten Posschain'i görüyoruz. Tabii ki de piyasa verisi izlenemiyor diyor. Burası da B,TMART borsası oluyor arkadaşlar. Buradan e, Posschain'i alım satım yapabilirsiniz. Tabii ki şu an değil, listelenmesi gelecek. B,TMART borsasının yaklaşık dört yüz seksen nokta beş bin takipçisi bulunuyor gördüğümüz gibi. Bayağı yüksek bir takipçileri var ve bu borsaya listelenmeleri oldukça güzel bir haber olmuş. Tabii arkadaşlar mesela bu coin'e mesela nasıl yatırım yaparsınız? Bütün paranızı yatırım yapmazsınız. Tabii ki de önce projesini incelersiniz, işte white paper'ın her şeyine bakarsınız. Ondan sonra işte ufak ufak miktarlarla buraya yatırım yapabilirsiniz. Tabii ki de yatırım tavsiyesi olmamakla beraber bunu söylüyorum. Yani bir yere yatırım yapmadan önce uzun uzun araştırmalar yapın. Gördüğümüz gibi borsa listelenmesi geliyor. Bu bölümde ise white paper'ını görüyoruz. White paper'ını da açıklama kısmına bırakacağım. Açıklama kısmından da white paper'ını inceleyebilirsiniz. Açıklama kısmına bıraktığım linkten buraya işte isminiz, e-mailiniz, işte şifreniz, ondan sonra şifrenizi tekrar girerek buraya yeni bir hesap açabilirsiniz. Gördüğümüz gibi token balance'a bir post, burada da sıfır nokta altı U S D'ye eşit olduğu gözüküyor. Buy token now yaparak da buradan token alabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi bu güncellemeden sonra, bu listelenmeden sonra bunun değeri bana göre artacaktır. Tabii ki de yatırım tavsiyesi olmamakla beraber bunu söylüyorum. Gördüğünüz gibi Sales End'de işte yirmi dört gün on, on saat yirmi beş dakika gibi, gibi elli iki second saniye. Burada dört yüz doksan dört post gözüküyor. Şimdi buradan bu detaylara bakabilirsiniz Buy token'a.
Bu stili alabilirsiniz buradan. Zaten eski videoda bunu ben detaylı bir şekilde anlatmıştım size. Ondan sonra I S O details'e bakalım. Buradan hepsini tek tek inceleyebilirsiniz. Burada da e, invite kodumuz bulunuyor. Abi bunu arkadaşlarınıza paylaşabilirsiniz. Bunu arkadaşlarınıza paylaştığınız zaman ve onlar da sizin üzerinden buraya kayıt olursa promosyon ödülleri kazanabilirsiniz. Arkadaşlar bu arada kusura bakmayın, hastayım biraz. Sesim onun için biraz kötü geliyor. Buradan da biraz daha inceleyelim isterseniz. Şu anki güncel fiyatı bu arkadaşlar. Güncel fiyat budur. Böyle biraz daha bakalım. Posschain farklı mı? Bu siteye gelebilirsiniz. Posschain nokta com. Detaylı olarak inceleyebilirsiniz. Çünkü hepsini tek tek anlatırsak video çok uzun olur. Buradan da bakabilirsiniz arkadaşlar. Post jeton diyor burada. Şimdi burada ortaklar ve işbirliği bölümü var. İşte Trust Wallet, CoinMarketCap, MetaMask. Buradan hepsine bakabilirsiniz. ISOMax. Burada bir sürü bulunuyor. Ve sosyal medyaları da burada bulunuyor. İsterseniz bunlara da tek tek bir bakalım. Evet. Postchain'in sosyal medya Twitter hesabını görüyoruz şu an. Gördüğümüz gibi burada güncel paylaşımlar yapıyorlar. beş Ağustos'ta paylaşmışlar en son. Güncel paylaşımlar mevcut. Ve en önemli kısım aktifliğe bakar mısınız? iki bin dokuz yüz yirmi, yani bu kadar kişi aktif ve kesinlikle yani bunlar gerçek kullanıcılar bana göre. elli dokuz bin üç yüz doksan bir üyeleri bulunuyor Telegram grubunda. Yani yatırımcıları oldukça yüksek çünkü e, bu coin'in yükselmesi tamamen reklama dayalı. Çok da iyi reklam yapıyorlar bence. Yani ön, bu bundan önce bir kere daha reklam yaptılar ve reklamlar oldukça tuttu ve bu e, güzel bir şekilde yükseldi arkadaşlar. Yani bir coin'in yükselmesindeki en önemli sebep o reklamın ne kadar iyi olduğudur ve bunlar da çok güzel bir şekilde reklamlarını yaptılar ve Telegram grubuna üye çektiler. Burada da diğerlerine bakabilirsiniz. Burada dil seçenekleri bulunuyor. Mevcut diller var. Buradan da dili, istediğiniz dili girebilirsiniz. Evet, şimdi buraya gelelim. Burada ise kurucu ve icra kurulu başkanını görüyoruz. Ondan sonra baş teknik sorumlusu, pazarlama direktörü. Buradan hepsine bakabilirsiniz. Gördüğümüz gibi burada büyük bir ekip bulunuyor. Ve buradaki şeye bakalım şimdi. Buradaki şey neydi adı? Kurucu ve icra kurulu başkanına bir bakalım. Bu kurucu oluyor. Burada LinkedIn profilini görüyoruz. Deneyimlerini görüyoruz buradan. Dilerseniz de hepsini tek tek inceleyebilirsiniz. Arkadaşlar Posschain hakkında ne düşünüyorsunuz? Lütfen yorum kısmına yazın işte. Gelecek vaat eder mi size göre? Ben sizin düşüncelerinizi de çok merak ediyorum. Ve isterseniz de Telegram grubumuza gelebilirsiniz. Açıklama kısmına bir link koyacağım. Ücretsiz bir şekilde bizim Kripto Yasası Telegram grubuna katılabilirsiniz. Tekrardan hatırlatıyorum. Bu video yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Lütfen ona göre izleyelim, ona göre hareket edelim.
Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu sevdiyseniz like atmayı ve hala kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Herkese bol kazançlar.